iki yüz seksen yedi milyar dolar bir ihracatımız var. Tabii bunun içinde bizi gururlandıran bir yönü şu, altmış sekiz sıfır iki tabir ettiğimiz işlenmiş taşlarda ihracatımızın yüzde seksen beşini yapıyoruz. Bu da iki yüz kırk beş milyar dolara denk geliyor. Tabii, e, ihracatçı birlikte olarak hepimiz daha katma değerli ihracat yapmak için, daha fazla, e, gelir elde etmek için çalışıyoruz. E, taşımızın yani yüzde seksen beş oranında işlenerek satılması, blok olarak sat-, daha az satılması bizim hedefimiz ve bu konuda çalışmalarımız da sürüyor. Bu anlamda da, e, fuarımızda burada bir alım heyetimiz var. Alım heyetimizi İstanbul Birliğimiz, Batı Akdeniz Birliğimiz, İz-, Ege Birliğimiz ve hep beraber dört birlik işbirliği içinde yapıyoruz ve dört birlik hep beraber işbirliği içinde de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunu Taş Kongresi'nde de gösterdik, fuarlarda da gösteriyoruz. E, bu, e, üç yüzden fazla firma bu alım heyetinde, e, zi-, müşteri olarak geldi. E, sabah ondan beri standları geziyorum. E, İZFAŞ'a da teşekkür etmek lazım. Çok güzel bir B iki B alanı oluşturmuşlar. E, umarım çok verimli, bereketli işler olacaktır. E, ben herkese teşekkürler ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah fuar sonunda buradan ayrılan herkes mutlu ve mesut ayrılır.